Vakit yine akşam. Güneş battı sonunda. Güneşin şavkı vurdu denize. Her taraf kızıla boyandı. Yakamozlar oynaşıyor suyun yüzünde. Dalgalar dövüyor koyların kıyılarını. Kulaklarımda dalgaların hırçın sesleri. Dalıyor gözlerim uzaklara. Sonsuzluğun ufkunda kayboluyor. Diner mi bendeki bu hasret, yüreğimdeki bu özlem? Sende her mevsimden esintiler vardı. Bambaşka dünya vardı bakışlarında. Gecelerimde sensizliğin matemi var. Bakmayın gülüşlerime. Bedenimde yılların yorgunluğu var. Anlatmak istediğim birçok şey var aslında yüreğimin derinliklerinde. Anlatamıyorum. Dilim damaklarıma yapışıyor. Dudaklarımda tutsak kalıyor kelimeler. Köreldi bedenim bu aşk fırtınasında. Üstelik bir de ayaz vurdu. Söndü yüreğimdeki umutlar. Takvimden bir yaprak daha düştü. Bir gün daha gitti ömrümden. Gitgide kısalıyor zaman. Bir aşk döngüsünde zamanla yarışıyorum. Sensizliğe bürünmüş akşamın ufkundayım. Hasretinin acısı çöktü içime. Yüreğimi yakmakta. İçliğe doğru yol almaktayım. Korkarım tekrar doğmayacak güneşim. Tekrar doğmayacak güneşim.